Yerinde Kentsel Dönüşüm Akdeniz Mustafa Muhammed Gültak.
Kent ve Başkan ödülleri törenindeyiz, Kayseri'deyiz. Bize de bir ödül verdiler Kent ve Başkan ödülleri konusunda. Ödülü alma nedenimiz Türkiye'de 1391 belediye içinde kentsel dönüşüm projeleri noktasında ödüle layık görüldük. Bir güzelliği bu. İkinci tarafı ise tabii ki birçok belediye başkanı kentsel dönüşüm yapıyor ama Akdeniz'de yerelde açılan anket sayısını nüfusa bölüyorlar ve ortada bir başarı oranı çıkıyor. Biz bu başarı oranını en iyi yakalayan 1391 belediye içinde birinci olarak seçildiğimizden dolayı bu ödüle layık görülmemiz de bizi ikinci kez daha mutlu etti. Demek ki Mersin'de dikkat çektiğimiz gibi Türkiye'de dikkat çektik ve vatandaşlarımız da bunu bize ödülü layık gördüler. Tüm oy veren kardeşlerimize, seçmenlerime, Akdeniz'deki hemşerilerime teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve çok değerli Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Bunun gibi birçok projeleri daha hayata geçireceğiz.
Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.